Merhaba, ben Egepol Hastanelerinden diş hekimi Şenol Alkan. Şimdi size biraz beyazlatma konusunda bilgiler aktarmak istiyorum. Günümüzün artık zorunlu tedavilerin dışında da estetik ve kozmetik tedavilere doğru daha çok talep üretmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de diş beyazlatmalar. Diş beyazlatmalar benim için uygun mudur? Benim dişim beyazlar mı? Dişimin beyazlığı ne kadar sürecek? Kaç yıl ya da kaç ay daha bu beyazlık bende kalıcı olacak gibi sorularınıza cevap bulmaya çalışacağız. Öncelikle diş beyazlatma ürünleri karbamid peroksit dediğimiz hidrojen peroksitin, yani bu saç boyalarında kullanılan peroksitlerin farklı bir kimyasal yapısı. Bunlar uygun kimyasal yapılara getirildikten sonra ağızda uygulanmaya başlıyorlar. İki tipi var. Evde kullanılan ve bir de bizim ofiste uyguladığımız beyazlatma teknikleri. Evde kullanılanların konsantrasyonları daha düşük. Bunları sizin ağzınıza özel olarak hazırladığımız kalıpların içerisine yerleştirip günde iki ila dört saat ortalama televizyon izlerken takarak dişlerinizi beyazlatabiliyorsunuz. Ofis uygulamalarında daha yüksek konsantrasyonda ürünler kullanıyoruz. Bu ürünlerle de mutlaka diş etlerinizi koruyucu bir takım materyallerle kapladıktan sonra kliniğimizde kontrollü bir şekilde beyazlatmamızı yapıyoruz. Bu beyazlatmalarda lazer, ışık kaynakları vesaire gibi unsurların çok büyük bir katkısı, etkisi yoktur. Ürün aslında kendisi beyazlatma işlevini görür. Diğerleri birazcık artırabilir ısı, ısısından dolayı ya da kimyasal olarak ışığın orayı birazcık daha aktive etmesinden dolayı. Önemli olan burada bizim kullandığımız kimyasal materyaller. Dişlerinizde kalıcı bir hasar bunlar vermiyorlar. O anda, o günde ya da o günler içerisinde biraz soğuk hassasiyetleriniz olabiliyor. Çok aşırı limonlu ekşi gıdalar tüketmişçesine hassasiyetler duyabiliyorsunuz. Bunlar geriye dönebilen hassasiyetler ama bazı bireylerin dişlerindeki çatlaklar bu tür şikayetlerin daha fazla oluşmasına yol açabiliyor. O zaman da biz bu vakalarda beyazlatmayı durduruyoruz. Çünkü gerçekten tedavi seansı dayanılmaz bir hal alıyor. Ona da ısrarcı olmamak lazım. Ve bunlar evet geriye dönen tedavilerdir. Hatta uygulayıcı firmalardan bir tanesinin broşüründe yazan bir notu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Beyaz bir tişörtün üzerinde leke yapabilecek her türlü gıda dişlerimizi renklendirir, kirletir. Yani bizim yeme içme alışkanlıklarımıza bağlı olarak dişlerimizin renkleri geri dönecek. Ne yapmamız gerekiyor? Düzenli bakıma geçmemiz gerekiyor. Düzenli bakımla ancak yapılan beyazlatmayı da uzun süre ağzınızda kalıcı halde tutabilirsiniz. Uzun süre beyaz dişlerinizle gülümsemeye devam edebilirsiniz.